Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle dalgalar, akıntılar ve kıyı tipleriyle ilgili soru çözümümüzü yapacağız. Başlayalım soru çözümümüze. İlk önce bakalım hemen şöyle. <clears throat> Burada daha çok böyle özellikle dalga, şey kıyı şekilleri önemli. Dalganın bir de biriktirme şekilleri. Birinci soru, jeolojik devirlerde gereken gerek iklim değişikliklerine bağlı olarak gerekse epirojenez nedeniyle deniz ve okyanus seviyesinde değişmeler meydana gelmiştir. Karaların alçalması ya da deniz seviyesinin yükselmesiyle deniz olmayan yerler sular altında kalarak bazı kıyı tiplerinin oluşumuna zemin hazırlamıştır. Bakın, karanın yükselmesi, alçalmasından bahsediyorsa epirojenez olayı var. Örneğin, buna göre yukarıda örneklerde aşağıdaki kıyı, kıyı tiplerinden hangisi hakkında bilgi verilmemiştir? Şimdi arkadaşlar kıyı tiplerine baktığımızda enine kıyı tipi var, boyuna kıyı tipi var, riya tipi kıyı var, işte e, e, limanlı kıyı tipi var. Bir sürü kıyı tipi var. Bunların her birisinde aslında kilit cümleleri var. O kilit kelimeleri öğrenirseniz çok zorlanmazsınız. Kıyıya paralel uzanan dağ sıralarının bakın. Kıyıya uzanan dağlar paralel uzanacak, suların altında kalmasıyla kıyıya paralel uzanan adalar. Şimdi bakın şöyle bir alan düşünün. Dağlar denize paralel uzanacak ve bazı yerlerde de böyle kıyıya baktığınızda böyle da, e, nasıl bir sürü adacık. Kıyıya baktığında böyle şurada denizin içinde bir sürü ada meydana gelmiş olacak. Bu Dalmaçya kıyı tipidir. Türkiye'de özellikle bakın Antalya'daki e, Fethiye ile bu Finike ile Kaş arasında yer alır. Dalmaçya kıyı tipi, bir sürü adacık varsa kıyıda Dalmaçya kıyı tipi diyoruz. Şuraya diyelim ki Dalma diyelim hemen. Dalmaçya. Buzul vadilerinin sular altında kal altında kalmasıyla bakın. Buzul vadisi su altında. Buzul vadisi su altında kaldığında arkadaşlar burada olacak olan fiyorttur ve fiyort çok önemlidir. Fiyort yüksek enlemlerde oluşur. Mesela Norveç gibi. Bu önemlidir. Eğer akarsu vadisi demiş olsaydı akarsu vadisini oluşturan şey, e, Ria tipi olacaktı. Akarsu vadisi su altında kalınca Ria, buzul vadisi su altında kalınca fiyort. O zaman bunu ne diyeceğiz biz? Fiyort arkadaşlar. Eski akarsu vadileri bakın direkt kelime çıktı aslında. İstanbul Çanakkale Boğazı arkadaşlar Ria'dır. Geniş tabanlı vadilerinin ve koy körfezlerin geniş bak geniş tabanlı vadilerin koy ve körfez, koy ve körfezler. Koy körfez dediği şey şudur, böyle hani denizin kara böyle kara denizin içerisine doğru böyle şekle sokulur ya. İşte bunların her birisine koy veya körfez denir. Bunlar sular altında kaldığında arkadaşlar limanlı kıyı tipleri oluşur. Şuraya da liman yazalım. Şimdi Odessa Limanı bakın var mı? Var, Ukrayna'da.
Antalya, Kaş, Fenike arasında görülen dalmaçya kıyı tipinden bahsetti mi? Bahsetti. İstanbul, Çanakkale Boğazı'nda Riya'dan bahsetti mi? Bahsetti. İskandinavya Yarımadası'nda görülen fiyorttan bahsetti mi? Bahsetti. Akdeniz, Karadeniz kıyılarında görülen boyuna kıyı tipi. Eğer burada sadece deseydi ki yani <clears throat> sular altında kalmadı, dağların denize paralel uzandığı yerde oluşur deseydi cevabımız burada gençler boyuna kıyı tipi olacaktı. Burada cevap çıktı zaten. Cevabımız Edirne. Yukarıdaki ülkelerden hangilerinin kıyılarda hem Haliç hem de Delta Ovası görülebilir? Şimdi Haliç ve Delta Ovası'na baktığımızda, şimdi arkadaşlar Haliç okyanusta meydana gelen bir olaydır. Bunu bilmemiz gerekiyor. Şöyle bir açalım kalemimizi. Haliç neredeymiş? Okyanusta. Bir de delta var. Delta ise özellikle deniz içerisinde akarsuyun getirdiği materyali biriktirmesiyle oluşur. Şuraya da deniz yazalım. Şimdi baktığımızda bu ülkenin hem okyanusa hem denize kıyısı olmalı. Mısır. Mısır'ın e, şey Akdeniz'e özellikle kıyısı var. Bir de Kızıldeniz'e kıyısı var. Herhangi bir okyanusa kıyısı yok. O zaman Mısır olmaz. Mısır'ın olduğu şıkları silelim. Fransa'ya baktığımızda hem Akdeniz'e kıyısı var hem de Atla, Atlas Okyanusu'na kıyısı var arkadaşlar. Bu olur. İspanya hem Atlas Okyanusu'na kıyısı var hem Akdeniz'e kıyısı var. Bu da olur. İtalya'ya arkadaşlar sadece Akdeniz'e kıyısı var. Onun için İtalya'da Haliç oluşamaz. Bizde İstanbul'daki Haliç'te sadece benzerliktir. Yani bizde Haliç aslında yok arkadaşlar. Cevap burada B şıkkı olacak. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisine sahip olan bir kıyı, e, kıyıda dalga aşındırma faaliyetleri daha etkilidir? Dalga aşındırmanın daha etkili olabilmesi için e, eğimin fazla olması gerekiyor. Eğim fazla ise dalga aşındırma. Eğim azsa dalga biriktirme bu sefer etkili olacak. Deniz suyu sıcaklığının fazla olan, bunun bir etkisi yok arkadaşlar. Geçelim. Koy ve körfez sayısının e, fazla olan, koy ve körfez sayısı sadece işte çok fazla girintili çıkıntılı olacak kıyı. Bu da değil. Alçak ve basık kıyılar, alçak basık kıyılar dedik ya, eğim fazla olmalı. Burada eğim az. Kıta sahanlığı geniş olması. Kıta sahanlığı ne peki? Bakın kıta sahanlığı şu. Diyelim ki şurada bir dağ var. Bu dağın bir tarafında eğim çok yavaş yavaş artarken bir tarafında eğim birdenbire artıyor. Şurada her dağın her iki tarafında bu bir ada olsun. Her iki tarafta deniz var. Şurada deniz yine bakın şurası sıfır sıfır kıyı. Denizin içerisine doğru iki yüz metre derinliğe kadar gittiğin yer gençler kıta sahanlığı gösterir. Burası zaten sen şuraya kadar yüzdün geldin. Şurada zaten iki yüz metreyi bulursun. Çünkü derinlik bir de artıyor. Ama bu tarafa baktığımızda derinliği bulman çok uzun bir mesafe alacaktır. Burada o zaman dardır kıta sahanlığı ya da şelf alanı. Burada ne olacaktır? Geniş arkadaşlar. Kıta sahanlığı nerede geniştir Türkiye'de? Ege ve Marmara'da geniş. Akdeniz ve Karadeniz'de dardır arkadaşlar.
Kıta sahanlığının geniş olması gerekmiyor. Tam tersine dar olması gerekiyor. İzobat eğrileri. İzobat nedir? İzobat bakın eş derinlik çizgisidir. İzohips yükseltiyi gösterirken izobat deniz altında derinliği gösteren çizgilerdir. İzobat eğrileri birbirine çok yakınsa eğim fazla demektir. Hani izohipsten de giderseniz aynı mantık vardı. Eğim fazla demekse o zaman aşındırma da fazla olabilir arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Bir adanın kıyı diyor ki e, yukarıda oluşum özellikleri verilen yer şekli aşağıdakilerden hangisidir? Bir adanın kıyı okları ile karaya bağlanması sonucunda oluşan yer şekilleridir. Şimdi hemen dalga biriktirme şekillerini şöyle ben bir alayım hele. Bakın buraya baktığımızda burası şöyle, şurası kara olsun taranan yer. Karşısı ise deniz olsun. Bakın şurada bir adamız olsun. Herhangi bir ada. Bu adada diyor ki kumlar birikti, birikti, birikti. Eskiden kayıkla giderken kum birikti. Bir baktın hop kumlar dışarı çıktı. Burası artık nereye bağlandı? Karaya bağlandı. Artık buradan yürüyerek de gidebilirsin. Adanın karaya bağlanması olayına tombolo ya da saplı ada diyoruz. Türkiye'de Belkıs Adası var, Sinop'ta var diyoruz. Bak bunları bileceğiz. Bir, tombolo. Bir diğerine baktığımızda ne olabilir başka? Bir ucu karaya bağlı, bir ucu denizin içerisine doğru uzanıp giden kum birikintilerine kıyı oku diyoruz. Bir ucu yine bu karada başlar, yavaş yavaş uzar gider. Sonra bir bakmışsın karanın diğer tarafına birleşmiş olur. Bakın şuraya saatin kordonuna benzer gibi iki tarafı birbirine bağladığı için kıyı kordonu diyoruz buna. Bu kordon bakın. Kordon. Kordonla kıyı okunun farkı şu. Kıyı oku bir ucu denizin içine doğru ilerler giderken kıyı kordonu ise her iki tarafı birbirine bağlar. Peki şurası eskiden denizdi ama denizden koptu artık. Burası bir göl oldu. Buna da lagün diyoruz arkadaşlar. Lagün ya da deniz kulağı. Başka ne var burada başka? Bir de kumlar gelip böyle kıyıda birikip kalırsa buna da kumsal diyoruz. Kıyının çok eğimli olduğu yerlerde dalga geldi, vurdu, vurdu, vurdu. Kıyıda yüksek bir uçurum oluşturdu. Buna ne diyoruz? Buna da falez diyoruz arkadaşlar. İkincisine dalgaların aşındırma faaliyeti sonuçta kıyıda oluşan yüksek diklikler diyor bak. O da ne olacak? O da falez olacak. Şimdi birincisi ne olmuştu? Tombolo. İkincisi falez. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soru, ay ve güneşin çekim gücü nedeniyle özellikle okyanus sularında görülen periyodik kabarma ve çekilme olayına gelgit diyoruz. Buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan kıyılardan hangisinde gelgit en azdır diyor. Biz nerede gelgiti arayacağız? Okyanus kenarında. E, okyanus kenarı mı? beş evet, iki evet, bir evet, dört evet. Ama buraya geldik. Dünyanın en tuzlu denizi Kızıldeniz. Arkadaşlar denizde gelgit pek etkili değil. Cevabımız Ceyhan olacak arkadaşlar.
Bir topografya haritasında, yani yer şekillerini gösteren bir haritada deniz kıyısındaki izohips eğrilerinin birbirine çok yaklaştığı, izohipsler birbirine çok yaklaşırsa eğim fazla demektir. Bunu bil. Hatta bazı izohipsler eğrilerin üst üste çakıştığı. Eğer üst üste gelmişse kıyıda böyle yüksek bir uçurum var demektir. Şurası deniz, böyle bir uçurum var demektir. Buna göre bu haritada izohipslerin birbirine çok yaklaştığı yeryüzü şeklinin oluşumunda dış kuvvetlerden hangisinin etkisinden söz edilebilir? Kıyıda birbirine izohipsler yaklaşmışsa bu kıyıyı bu, bu hale getiren kim olabilir? Tabii ki de arkadaşlar dalga olacak. Başka kim olacak? Kıyıda diyor çünkü. Dalga biriktirmesi olmaz. Burada dalga, bakın falez dalga aşındırma şeklidir. Akarsu biriktirmesi, rüzgar aşındırması, buzul, bunları geçelim. Dalga aşındırma olacak arkadaşlar. Cevap Edirne. Evet, bir sonrakine geçelim hemen. Aşağıda coğrafi koordinatları verilen bölgelerin hangisinde mercan kıyıları görülmesi beklenir? Şimdi bakın Türkiye'de bazı kıyılar görülmüyor. Bunlardan bunlar kim mesela? Mercan gözükmüyor. Mercanın görülmemesinin temel sebebi arkadaşlar matematik konumdur. Bakın mercan. Bu bir. Ondan sonra fiyort. Ondan sonra baktığımızda skayer. Bunların görülmemesinin temel sebebi arkadaşlar matematik konumdur. Çünkü şu iki arkadaşlar buzulların ta kıyılara kadar geldiği kutup bölgelerinde görülür. Mercan ekvator civarında özellikle sıcak ve temiz sularda görülür. O da tropikal kuşakta görülür. Bir de bizde başka hangi e, şey kıyı tipleri yok? Bizde bir de arkadaşlar Haliç yoktu. Haliç özel konumdan dolayı yoktur. Çünkü okyanus bizde yok. Bir de hemen okyanus kenarında Vat tipi diye bir kıyı var. Vat tipi. Vat nedir? Şurası kıyıdır diyelim. Akşam gittin su burada. Gündüz bir gittin su buraya kadar çekilmiş, buraya gelmiş. Şu alan kara haline gelmiş. Akşam bir oluyor tekrardan burası su altında kalıyor gel gitten dolayı. Tekrardan kıyı buraya gelmiş. Şöyle ikide bir yer değiştiren kıyılara Vat tipi kıyı diyoruz. Bu ikisi özel konumdan dolayı. Şu üç arkadaş bize matematik konumdan dolayı yok. Adam mercanlı kıyının nerede olduğunu sormuştu. Ekvator civarına gideceksin. Ekvatorun değeri kaç? Sıfır. Sıfıra en yakın olanı bulacaksın. Bak otuz beş kırk geç. Orta kuşak. altmış elli geç. yetmiş beş seksen olmadı. beş beş bakın oldu. Bu ekvatora çok yakın. yetmiş altmış olmadı arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Aşağıda yer şekilleri göster bir yer şekli gösterilmiştir. Böyle zaten şekle baktığınızda eğer buradaki vadi böyle bir ağaç gibi dallanmış, budaklanmışsa kesinlikle burada parçalanmış bir fiyort var arkadaşlar. Fiyort neydi? Buzul vadisi su altında kalacaktı. Bakın buzul vadisi su altında kalırsa, vadiden bahsederse buzul vadisinden biz ne diyeceğiz? Fiyort diyeceğiz. Ama buzulun oluşturduğu şekiller Şekil, hörgüç kaya dedi, moren dedi ya da bir şeyler dedi. Su altında kalırsa buna skayer kıyı tipi diyeceğiz. Tamam, dikkat. Vadi, fiyort, şekiller, skayer. Bu yer şekli yukarıdaki haritada numaralandırılan bölgelerin hangisinde daha yaygın olarak görülür? Nerede olabilir ki? Bu buzulun oluşturduğu bir vadi tipi. Şimdi burada buzul etkili olamayacağına göre şurada Akdeniz iklimi var, muson iklimi var, okyanusal iklim, tropikal bölgede sıcak olan bir bölge. Burası ekvatoral iklim. Arkadaşlar en net zaten en güzel şekillerin görüldüğü yer Norveç'tir. Cevabımız iki olacak. Yani B şıkkı. Türkiye'de nokta nokta tipi kıyılar görülmez. Kimler yoktu? Haliç, Vat, Fiyort, Skayer ve kim vardı bir de? Bir de mercan vardı. Çünkü jeolojik devirlerde buzullar hiçbir zaman, bak buzuldan bahsetti. Buzuldan, buzul diyorsa kim olacak? Ya fiyort olacak ya Skayer arkadaşlar. Bu ikisi bizde buzuldan dolayı yok. Türkiye'de nokta nokta tipi kıyı görülmez. Çünkü okyanus yok. Okyanustan okyanusa bağlı kimler vardı? Bunlardan biri Haliç'ti. Bir diğeri ise arkadaşlar Vat'tı. Şimdi bizde Riya var. Enine var. Enine kıyı tipi dağların denize dik uzandığı yerlerde. Bu bizim Ege bölgesi. Riya tipi kıyı İstanbul, Çanakkale boğazlarına bak direkt oraya. Fiyort kıyı tipi kıyı bizde yoktu. Bak buzuldan dolayı yoktu. Boyuna kıyı tipi bizim Akdeniz, Karadeniz kıyılarımız dağlar denize paralel uzanacak. Dalmaçya kıyı tipi bizim Fenike Kaş kıyılarımız böyle kıyıda bir sürü adacık olacaktı. Limanlı kıyı tipi bizde yine var arkadaşlar. Özellikle koy ve körfezler su altında kalınca oluşuyordu. Fiyort tipi kıyı buzuldan, Haliç ise okyanus olmamasından dolayı gözükmüyordu. Cevap E şıkkı olacak. Geldik önemli şekillerden birisi. Kıyıda yüksek dik uçurum varsa biz buna ne diyoruz? Arkadaşlar falez diyoruz. Falezin olduğu bir yerde diyor ki yukarıda gösterilen yer şekli e, hangi kıyı tipinde daha yaygın olduğu gösterilebilir, söylenebilir. Riya tipi kıyı akarsu vadisi su altında kalıyordu. Yok böyle bir şey. Enine kıyı tipi, limanlı kıyı tipi, Haliçli kıyı tipi değil. Boyuna kıyı tipi. Falezin en çok görüldüğü yer Türkiye'de Akdeniz ve Karadeniz'dir. Antalya'ya gitmişseniz Antalya kıyısının neredeyse hemen hemen hepsinin o şekilde olduğunu göreceksiniz. Çok yüksek dik kıyılar var. Boyuna kıyı tipinin olduğu yerlerde çok sık görülür arkadaşlar. Cevap Edirne. Son soru, Haliç gelgit, e, Haliç gelgitin belirgin olduğu yerlerde ırmak ağızlarının huni biçimde genişlediği kıyı tipidir. Konumdaki dikkate alındığında aşağıdaki ülkelerin hangisinde Haliç kıyı tipi görüldüğü söylenebilir. Haliç'te kıyı tipini mi sordu? Okyanus var mı yok mu ona bakacaksın. Bir, Türkiye'de okyanus yok. Ukrayna'da okyanus yok. Karadeniz'e kıyısı var. Libya'da Akdeniz'e kıyısı var. Okyanus yok. İtalya'nın Akdeniz'e kıyısı var. Okyanus yok. Ancak İngiltere Atlas Okyanusu'nun ortasında olan bir ada ülkesidir. Cevabımız B olacak arkadaşlar diyoruz. Bu testimizin sonuna geldik. Bundan sonraki testte sizinle su kaynaklarıyla ilgili soru çözümü yapacağız.